Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarsın başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz beni Türkiye'de kaçakçı gibi Kardeşim ayak. hayır. Bunu bu bunu yapan utanmadınız. Sıkılmadınız. Bu, bu ev nasıl Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Bunu parça burada, parça, burada. parça parçala bakayım. hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Bırak Sen. sen Bırak senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu